Arkadaşlar, Seat Arona Style paket aracımızda adaptif sabitleyiciyi sonradan açtırdık. Orijinalinde yoktu. Sonradan aktif ettik. Biraz daha farklı çalışıyor. Normalde direksiyonda bir tuş oluyor bu mesafe ayarı için. Bu yok fakat bunu menüden yapabiliyorsunuz. Şimdi ekrana ekstra bir menü geldi. Şöyle şerit takip asistanını açtığımızda bu iki çizgi çıkıyordu. Çizgiler kalınlaştığında şeridi takip edip etmediğini buradan anlayabiliyorduk. Ve şimdi normal hız sabitleyicimizi aktif ettiğimizde direksiyonda burada şerit takip de aktif oluyor ve şerit takip çizgilerini görüyoruz. Önümüzde bir araç olduğunda o aracı gösteriyor bize. Ekran üzerinden de mesafe ayarını yapabiliyoruz. Yine menüde ekstra bir ACC oto mesafe ayarı diye bir menü geldi. Burada sürüş profilini seçebiliyoruz. Eco, şöyle açayım seçeneklerini. Ondan sonra evet, şuna girelim. Eco, Comfort, normal ve Sport yapabiliyoruz. Eco'da gayet yumuşak hareketlerle aracı sürüyor. Mesafe seçebiliyoruz. Çok kısa, kısa, orta, çok büyük, çok büyük. Ben kısa seçtim çünkü biraz mesafe koyabiliyor. Mesela şu an önümüze araç geldiğinde bakın araç belirdi. Araç belirdi ve bizim o seçtiğimiz çizgi aracın hizasında ileri geri geliyor. Araca ne kadar yaklaşacağını bu bize söylüyor. Mesela şu anda yaklaştık. Normalde bu kadar gelmeyecekti bile. Şimdi biz bu mesafeyi çok kısaya alırsak, evet, bu şekilde biraz daha şehir içinde mantıklı ama uzun yolda bunu açmak gerekebilir. Şu an aktif. Şimdi ben bunu düşük hızda aktif edeceğim. Set tuşuna bastık. Şu an ben gaza basmıyorum, araba kendisi gidiyor. İkonlar da değişti. 30'a kadar çıkacak. Motor girdi. Motoru gördü mü? Motoru da sanırım gördü. Şu an frene basmamızı istiyor. Frene bastık. Hala aktif. Hala aktif. Kalkış hareketi için bizden gaza dokunmamızı istiyor. Gaza dokunduğumuzda tekrar kaldığı yerden devam ediyor. Ama ilk kalkış hareketi için gaza basmamızı istiyor. Ve bu şekilde öndeki aracı takip ederek devam ediyor. Biz buradan devam etmeyeceğiz. Sağa döneceğiz. Frene bastığında da devre dışı kalıyor. Evet, Seat Arona'da sonradan aktif edilen adaptif hız sabitleyici bu şekilde çalışıyor şehir içinde. Uzun yolda daha efektif olacaktır illaki. Videomuzun sonuna geldik. Uzun yolda da ayrıca detaylı anlatacağım. Abone olup like atıp destek olursanız sevinirim. Görüşmek üzere.